Merhaba değerli takipçilerim. Cemile'nin Köy Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kıymetli takipçilerim. Allah'ın selamı, bereketleri üzerleriniz olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. İyiyiz. Allah'ım bundan aşağı düşürmesin kıymetli takipçilerim. Bugün ben arkadaşlarım nereye gideceğim? Binnaz yengeme gideceğim. Binnaz yengem çağırdı bugün. Kanal arkadaşımın annesi çağırdı. Bugün ben Binnaz yengem oturmaya gideceğim. Bayağı da saat 1'i geldi arkadaşlarım. Bayağı geldi. Abdestimi aldım, namazımı kılacağım. Allah nasip ederse yola çıkacağım arkadaşlar. Ama çok soğuk hava, aşırı derece soğuk. Vallahi eşimi aradım, eşim yarım saat kadar gelirim dedi. Eşimi beklemeyeceğim herhalde. Ağır ağır hem yürüyüş yapmış olacağım arkadaşlar, hem de bir temiz hava alayım. Vallahi bugün de hava çok soğuk ya. Hava alınacak gibi değil arkadaşlar. Küfül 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 vere soğutturuyor ortalık. Dediğim gibi açık ben yürüyüş yapayım diyorum arkadaşlar. Evde de otura otura vallahi insan dura dura canı sıkılıyor. Böyle havaya, temiz havaya çıktım ben çok seviniyorum arkadaşlar. Tertemiz iyi oluyor. Şimdi ben ağır ağır tabanları kuvvet, ayakları kuvvet. Ağır ağır yolu çıkın, ağır ağır yürüyüşümü yapayım arkadaşlarım. Yollarda çekerim aslında, çekmesini çekerim de çok soğuk. Bakan bir nasıl olacak, nasıl edeceğiz, şöyle bir yolu çıkayım da. Vallahi fıldır fıldır esiyor böyle. Bir çekebilirsem <laughs> ara yerlerde çeken arkadaşlar, çekemezsem ne diyeyim, Binnaz yengemin evinde görüşürüz. Arkadaşlarımız da beni bekliyor. Nazlı arkadaşıma da mesaj attıydım. Oraya gideceğiz gel diye. Bilmiyorum gelir mi gelmez mi arkadaşlar. İnşallah kimler var kimler yok ben de bilmem. Bana da varınca sürpriz olmuş olacak. Varacağım şimdi ben oralarda çekimimi yapayım. Neyse yollarda görüşürüz arkadaşlar. Ezan okunuyor. Allah kabul etsin aziz Allah. Şimdi ben namazımı kılayım. Ondan sonra ağır ağır yola çıkayım arkadaşlarım. Yollarda görüşürüz tabii ki canlarım. Arkadaşlar biz çüme ektik. Çimeni ekti benim oğlan. Şöyle silindirle düzelttiler. Kum attılar arkadaşlar üzerine. Kum atılıyormuş bunun üzerine nasılsa. Baya baya attılar. Erkan abinin ikisi yaptılar. Hava soğuk değerli takipçilerim. Baya baya soğuk. Küfül küfül esiyor. Ben indim aşağıya. Ağır ağır yollanacağım. Burayı da germeyem dediydik ama maalesef bizim gazla, tavukla içeri doluyorlar. Oğlum böyle buraları gerdi arkadaşlar. Yazın açıvereceğiz. Şuraya da kapı yeri ayarladı. Kapı yeri yaptı. İnşallah yazın çimenlerimiz çıkar. Hep beraber oturup kalkarız arkadaşlarım. Gördünüz mü? Top sahası gibi silindirle geçtiler üzerinden. Selin alyamızı beşe kuruvereceğiz. Selim'in ikisini, paşamın kuzuma. Bunları böyle çimenin yapraklar da üzerlerine dökülü bir taraftan. Hava güneşli gibi ama arkadaşlar baya baya soğuk.
Evet vallahi uzak. Bayağı uzak. Ağır ağır. Rüzgar esiyor bak. Puful puful. Vallahi insan yüzünü çarpıyor. Hem yürüyün hem çekin şöyle. Azıcık ara ara yollarda. Bugün mahalleden arkadaş yok. Tek başıma gidiyorum. Önceden iyiydi arkadaşlar. Arkadaşlarımla gidiyordum, iyiydi. Yalnız da oldum mu gerçekten insan <laughs> bir hoş oluyor. Yalnız o giderken. Arkadaş oldum yanında hem muhabbet hem sohbet deyince varacağın yeri var ya. Çocuklar parklarda hoş oldu. Havalar soğudu. Çocuklar arkadaşlar. Arkadaşlar en iyisi ben bunu çekmeye. Çok rüzgarlı çünkü. Acayip rüzgarlı. Ama ne bu mahallede gazlar hiç kesmemiş canım arkadaşlar. Her taraf gaz, gazla dolu da. Gaz bolluğuna bakın be. Her taraf gaz. Herkesin yerinde zaten yavrulardan sonra 3'e 5'e erkek dişi anaçlara koyuyorlar arkadaşlar. Seneye tekrar çıkartmalar için her taraf gaz. Millet çayıra odun getirmiş. Ağaçların yapraklarına da soğuk vurmuş bir taraftan. Şuna bakın ve sonbaharın güzellikleri. Her mevsimin kendine göre güzelliği var arkadaşlar. Her taraf gaz. Çayırlar gazından dolu. Kimisi de küspesiler getirtiyor hayvanların herkes. Kışa hazırlık. Kışın kışı göre hazırlığı arkadaşlar. Yazın yazı göre hazırlığı. Her mevsimin kendine göre değişik şeyleri var. Hazırlıkları var. Çayırda açık yağmur yağdı. Ortalık bayağı yeşerdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi millet hemen tasarruftan istifade. Koyunlarına, ineklerine, hayvanlarına çayırları çıkarıyor. Sürüverdiğimi kendi hallerinde yayılıyor ama bugün hava soğuk, hayvan çıkaran olmamış. Ben üşüdüm ya arkadaşlar. Gerçekten üşüdüm. Vallahi da şöyle şuradan döneceğim. Aa, Havize komşum babası gelmiş, hadi yapalım gelmiş. Burada yapalım diyebilirim arkadaşlar. Havize komşumun arabası. Benim daha hala daha biraz daha yolum var. Ağır ağır gidiyorum. Buralarda da çok daha gazla. Milletin gazları kesmemişler. Benim az kaldı galiba arkadaşlar. 6 gazım kaldı.
Evet arkadaşlarım.
Vay.
Biz Binnaz yengemgile geldik. Nazlı arkadaşımı gördünüz mü? Nasılsın arkadaşım?
Merhaba, iyiyim, iyiyim Cemilem.
Nazlı.
Sen nasılsın?
Allah'a şükür ben de iyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum.
Biz de öyle olduk.
Canım arkadaşım. Bekir'in annesi. Bekir'e de gösterin arada ben.
Göstereyim mi?
Tabii bana bakmıyorum o zaman.
<laughs>
Gösteriyor mu diyorum.
Yakalandım.
<laughs> Yakalandık.
Yok. Bakıyor da.
He.
Hayır o gayet o ağızdan o an öyle çıktı. Bakıyorsun galiba açıyorsun ya. Açın dediniz.
He, açacaksın tabii.
Açıyorsun. Şarja takıyorsun açıyorsun galiba. Bir birini bir birini sıradan.
Evet.
Tabii açacaksın.
Açacaksın tabii.
Arkadaşsın sen benim.
Sıradan.
Destek olacaksın. Daha sen ben yorum bekliyorsun.
Destek oluyor.
Yorum veren yok.
Yorum var lan vallahi bak gözlük var onun gözlük olduğu yerde oluyor.
Ne on gözlüğü? Şöyle büyüteci tak gözünü değil mi?
O ah. Ah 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 gözlük güzel görmüyor.
<laughs> Evet, Nazlı arkadaşım da geldi.
He.
Burada da Nazife arkadaşım var. Bura Nazife arkadaşımın annesi gelir. Başlarken de söylemiştim. Binnaz yengem yok daha. Nerelerde namaz kılıyor herhalde.
Namaz kılıyor yani.
Allah kabul etsin, namaz kılıyor.
Enes de çok acıkmış.
He.
Böyle yiyor.
Soframıza da hazırlamışlar. Hazır. Bugün hazır üstüne geldik.
Hı hı.
Farkında peçete versene bir.
Ver hanım, hadi bakalım gelin abla.
Bu da evin gelini Naile. Naile merhaba bakalım.
Merhaba.
<laughs> Bu da Binnaz yengemin gelini. Evin gelini. Binnaz yengem sofrayı hazırlamış Nazife ile beraber.
Evet hazırladık Cemile ablacığım geldi diye.
Ellerinizi kollarınız sağlık. Allah razı olsun.
Afiyet olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz evimize, anamızın evine.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk. Allah razı olsun. Elinizi kolunuz sağlık.
Biz erken geldim, yardım
Ben çekeyim mi?
Heh.
ettik.
Şöyle şeyler, bana
Çekiver sen de.
Sen devam.
çağırmışlar.
Bir Naile'ye vereceksin arkadaşlar.
Naz yengem.
Naile devam edecek.
Şunu aç işte.
Nazife ile Binnaz yengemin ellerine kollarına sağlık. Katmer bükme yapmışlar bugün.
Afiyet olsun.
Sofraları donatmışlar. Yeşillik yıkamışlar. Çayımız da pişiyor.
İşte çayımız.
Enes de burada karnını doyuruyor.
Benim oğlan nereden aynı?
<laughs> Ben Naile'ye verdim arkadaşlar telefonu biraz. Evin gelini çekiverecek bize. <laughs> Naile'mi de çok severim.
Helal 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 kuzum.
Her zaman da derim. Allah razı olsun. Gödüye de çok hatıra ederim Naile.
Hı hı.
Binnaz yengeme de severim. Bugün biz Binnaz yengemin misafiri olduk Nazlı arkadaşımla.
Bizi sevmem mi?
He, severim.
Bizi sevmem. Niye demedin bize?
Severim. Çok severim.
Nazife'yi de sever.
Ay Nazife de severim de. Binnaz yengemi diyorum her zaman görüyoruz ya galiba hocamızı.
<laughs> He.
Bir de köyümüzün hocası olduğundan daha mı çok seviyoruz bilmem ben.
He.
<laughs>
Nazlı arkadaşım da dikiş nakışı gidiyor. Dikiş nakıştan geliyor.
Ay, duymadım ben diyorum. Biz nerede yaşıyoruz lan? Dikiş gidiyormuş.
Bana da dedi de ben dedim ben gelemem. Bilmem şey arası veya mesafesi.
Akşam.
Ben gelmeyi düşünüyorum çünkü makinem var. Yerleri dikemiyorum.
Hatice Baba yelek dikti pek güzel.
Ne yeleği?
Öğrenci. Hatice bakayım.
Battaniye yelek. Kimler diyorlar ona? Garatçı'nın gelini mi diyorlar? Garatçı'nın.
Battaniyeden mi dikti?
Battaniye şey ne oluyor ya?
He.
He he he.
Polardan yelek.
He.
Pek güzel.
Bir epey var o zaman gelenler.
Bir aslında bir şeyler öğrendin mi iyi olur aslında.
Kumaşlan değerlendiriyor herkes işte gelen.
Ne diyor Nazife, buna bakma mısın? Anneyle karıştırdı işte.
Karıştırdım ben.
Anne yavaş at anne.
Kalkıyor da başladı.
Ya aslında gitsek iyi de ya acık dikiş nakış masraflı iş. <laughs> Bu sene ben aşağı. Seneye bilmem de. İnşallah seneye olursa. Bu sene dedim benim adama, seneye olursa seneye gideriz. Neden dedim? Çünkü paralar adamdan çıkacak.
Seneye de zor gelip sene geldi mi gelmeyi veriyor ki ediyor. Ben öğreneyim makineyi diye ona.
Ya bir de benim oğlan geç kalkıyor. Nazife boyuna oluyor. Adam uşağı gidiyor. Boyuna kuduracak oluyor. Tam şimdi göze de bakılacağı zaman.
Aha. Aha. Dün bir kere gittim bana.
Vallahi ben koyun bugün koyun acık keyifsiz diyor. Benim adam zil basıyor bakarak oluyor ona. Doğuverecek olursa da hemen ben ara ben gelemezsem diyor. Böyle veren göndereyim diyor. Ondan da evden de. İnsan ha şimdi gelirken bir gün damın kapısını açtım baktım. Şimdi de hani kuduracak yok da belli olmaz boyun kısmına.
Hadi hadi buyurun.
He. Naylem dur dur da.
Anne.
Binnaz yengem sofralar hazırladı. Binnaz yengemin elinin koluna sağlık.
Anne. Tamam. Afiyet olsun hepinize de.
Her şeyler hazır. Allah razı olsun.
Herkes buyursun gelsin.
Bugün de Binnaz, hep Nazife misafir olacak.
Çıkın çıkın gelin.
Bugün de biz misafir olacağız Binnaz yengemin.
Evet. Buyurun buyurun. Çıkın çıkın gelin.
Suyun
Binnaz yengem severim diyorsun şey diyor Nazife beni sevmiyor mu diyor. Ben de seviyorum diyorsun. Binnaz yengem hoca olduğundan çok seviyorsun herhalde. <laughs>
Hadi buyurun. Geç kızım.
Anam sucuk da pişirdi de onu
Şimdi biz arkadaşlar biz aynen Nazife'yle çekim yapıyoruz galiba arkadaşlar.
Çek makineyi. Nereye çeken? Az sonra çekeceğim.
Biz ikramlarımızı yiyem, çayımızı içem.
Heh. Enes kaç. Buyurun. Geçin gelin.
Şimdi Binnaz yengem ekmek diliyor arkadaşlar. Amanin teknolojinin makinelerine bakın siz.
Kız benim çocukluğumdan beri var bu makine.
Kız biz niye görmedik?
Hayır şeker alsana.
Halam gel dedi gördüm ben bir arada da.
Babaannem gel Almanya'dan gitmiş de vardı bunu anneme bu sene feryat getirdi.
Benim makine geldim geleli vardı.
Onun ailene kaldı. Bunu da anama abam getirdi, bana da getir bu sene dedim, tamam dedi.
Allah Allah.
Ne dersen et dedim, bunu onu getirmedi işte Fransa'dan.
Aban mı getirdi buna? He.
Bizim de babaannem getirmişmiş Almanya'da. Onun aileye kaldı. Evin gelini oldum böyle şanslı oluyor kalan giden de yok.
Kalsın gal canım, evin gelini kalsın. He.
Kaldı zaten bizim şey değil mi?
Sana da bir daha gelir, bir daha gelir canım.
Getirecek feryat bakalım. Al da gel dedi.
Şöyle biz çaylarımızı, ikramlarımızı yiyem arkadaşlar.
Hadi buyurun oturun. Hadi buyurun.
Kaldığımız yerden tabii ki sonra devam ederiz.
Ben yiyorum.
Ağır ağır.
Ye kızım ye.
Çaylarımız girdi.
Ye Nazlı Buraya
Soframız da hazır.
Dedik.
Fark etmez, bizi fotoğraf çekiven aile sen biz oturam da.
Çocuklarınız soğudu. Hadi bakayım bir.
He fotoğraf çekersin.
Çekin
He. Kapak fotoğrafı yapıyoruz ya biz.
Hadi buyurun. Enes.
Mutfakta ikramlarımızı yedik arkadaşlar. Binnaz yengemin salonu geçtik şimdi.
Sonra etrafını çek de ondan.
Binnaz yengecağızım. Naile geç kızım. Binnaz yengecağızım ceviz kırıveriyor bize. Ceviz kırma aparatörü almış. Benim kırıldı Binnaz yenge. Kaç aldın kız?
Çok güzel oluyor. Ben ne bileyim kayaldı orada ya.
He. Şeyden mi aldınız Denizli'den?
De bari halam bilen.
Pamukkale'de.
İyi gezdiniz geldiniz, paklandınız, nurlandınız geldiniz.
Binayla bana da çocuk bardak verdim.
Ölüyorum.
Çok güzel Allah var şimdi orada.
Kaç gün kal?
Herkese 15.
15 gün iyi kalmışsın Binnaz yenge kız.
Yine gideceğim nasip olursa, çok seviyorum. Çok hoşuma.
Seneye mi gideceksin?
Camisini de çok seviyorum.
Dedim aslında nereye <laughs>
Cemile bari gidelim.
Çarşısında.
Şevki yenge seneye var ya. Ayarlayamın da var ya gidemin biz.
Gidemek ben de.
Götürtüremin benim oğlanı falan. Koyversin gelsin bizi bir de almaya gelsin.
Tabii ya. 2 günlüğüne olsun gidin. Hiç gitmezseniz söyle. Takipçiler.
<laughs> Güzel oluyor Binnaz yenge. Gittik biz 3 günlüğüne bayramda Binnaz yenge.
He.
Bizim oğlan giller falan gittik.
Kimin? Benim mi?
Ben orada neyse Konyalılarla bilen çok arkadaşlarım çok.
Nereye gitmiştir o? Herkes kaldır bakalım mutfağa görünüyor sanki.
Çok seviyorsun yani, daha doğrusu herkes namazkar, güzel, iyi bir yer.
Herkes tavsiye ederiz de. <laughs>
Herkese tavsiye ederim.
Sağlık yönünden de şifa niyetine.
Şifa niyetine.
Cevizler kendinizin gibi Binnaz yenge.
Yok yok, aldım ben ceviz.
Yok ben almadım, sen mi aldın?
He.
Bilmiyorum ben ya.
Yarım çuval ceviz aldım.
Maşallah.
Arkada da var, buralarda da var cevizler.
Buralarda, arkalarda da var. Ceviz aldım. Neden?
İyi etmişsin.
Ellen ceviz ağaçları var. <laughs> Bizim de var da silkemiyoruz. Tersin içine gidiyor.
Ben şey.
Burada Şevik yengem.
Cemileciğime tıklamayı unutmayın.
Binnaz yengemin bak.
Cemile'mi çok severim. Allah razı olsun hepinizden de. Cemile'yi, Nazife'yi, öbür takipçi şeylerden. Buradan neyse.
Boluş köyüne.
Birbirine millet destek olsun.
Destek olsun, ne olacak?
Allah razı olsun. Olandan da olmayan da.
Hepinizden Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Ama Cemile'yi bir ayrı severim.
Ben de Binnaz yengemi severim. Çok severim gerçekten.
Allah hepinizi derdinden, borcundan, üzüntüsünden, kederinden kurtarsın.
Amin.
Herkese bolluk, dirlik, birlik, güzellik, düzenlik versin inşallah.
Amin.
Ne diyor?
Ben demeyeyim, ben niye katmasın Allah. Misafiri çok seven bir insanım.
Ne diyor?
Ha, herkes sever ama bilmiyorum gali.
Binnaz yengem daha çok sever.
Ben çok severim.
Geldikten sonra, üzerine geldikten sonra.
Hiçbir şey yok demem. Ama Allahu Teala yok diyen insanı sevmezmiş. Yok demeyeceğiniz, herkes var diyecek.
Allah şükür.
Çok şükür, bin şükür.
Allah bereket versin diyecek.
Aç değil, açıkta değil.
Allah'a şükürler olsun diyecek. Yarının ne getireceğini Allah'tan başka kimse bilmez.
Yaptığımız da var.
Yağmurumuzu da verir, yiyeceğimizi de verir, her şeyimizi verir. Kurban olduğum Allah bizi yarattıysa o bizi düşünüyordur.
Keşke şeyleri şuraya koysalarmış petekleri.
Nasibinden düşünüyordur Allah'a.
Evet.
Allah olmayanları da versin. Rabbim yetip bitirsin herkese.
Hep bir mevlidlemde herkese dua ediyorsun. Cümle Muhammed ümmetine dua ediyorsun.
Kırmaz onu.
Allah razı olsun.
Evet.
Etme kırmaz onu.
Cemilem bana gelecekmiş. Ben de gelsin gelsin dedim dün Nazife'ye.
Allah razı olsun.
Buyursun gelsin dedim.
Katmerleri, bükmeleri etmiş Binnaz
Geliyor bu şimdi Allah'ım ya.
Anne.
yengem.
Benim kanalın adını da de. Takip olun de.
Yedik içtik. Allah razı olsun.
Nazife'min köy hayatına takip edin. Tıklamayı unutmayın.
Ben varım orada da.
Cemile'min köy hayatı. Cemilem de çok iyi bir insandır.
Allah razı olsun.
Kıtıralı, sevgilidir Allah var şimdi.
Ben masal gibi neler diyor.
Allah hepinizden razı olsun.
Cümlemizde. Şevik yengem de burada zeytin dili arkadaşlar.
Sen de diyor ayak çaresine diyor. Parmaklarından ayaklarını uzatma.
Şevik yengeceğizimin ayakları ağrıyormuş arkadaşlar.
Parmakları bak.
Parmakları şişmiş, iğne yapılmış.
Acıyordu. Çaresi varsa devesin yani.
Esat'tan Şevik yenge çok şişmiş kız.
Esasen şişti şuna bak böyle adı ben de şiş.
Kemikler dışına çıkmış. Neden ileri geliyor acaba Allah'ım ya Rabbim.
He acıyor, acıyor devriyor ya.
Allah'ım şifalar versin Şevik yengeme de.
Amin.
Böyle.
Getir bir takipçilerimiz. Şu Şefik yengem var ya. Göster bakayım.
Hı.
Hiç kimsenin fazla evine gitmez.
Neyse.
Ondan sonra kimsenin bir şeysini yemez. Neden yemezsin derin. Ne bilen yemez. Ama bize geldi mi yer. Bana da ünlemedenden gelir.
Seviyor.
<laughs> Allah razı olsun. Çok severim yani.
Kul hakkı demeyeyim yok. O Şevik yenge. Beğenmedin demeyeyim onu.
Hayır hayır, insanları takip ediyor. Pisi oldu mu yemiyor. O eve uğramıyor.
Şevik yengem benim peyniri yer yalnız değil mi Şevik yenge? Çok seviyor.
Ben kimse benim o peynirler daha güzel nasıl?
Aa, burada da Nazlıcığım var. Çerez yiyor.
Şevik yengem.
<laughs> Meyve koyduk.
Nazlıcığım o şey.
Yiyorum ben.
Yiyorum ben.
Öte yana Nazlı'ya
Nazif oturuyor.
Merhaba arkadaşlar.
böl de ver bana.
Biz oturuyoruz.
İkisine böl de ver bana buraya.
Biz oturuyoruz galiba, salonu geçtik şimdi.
Peynir yemeye geliyorum bari.
Gel Şevik yengem.
Bana böyle peynir.
Orada da Binnaz yengemin gelini var Naile.
Her zaman aynı peynir ediyor Şevik yenge.
Burası benim salonum.
Buyur gel. Ne ediverin peynirini, ne yapar sana?
Bura Binnaz yengemin salonu arkadaşlar. Perdelerinin güzelliğine bakın be.
Bir şey değil, bir dilim ekmeğine yarım dilim peynir yesen yeter. Ben Perdeler filan takamam.
Ha bir de bana gel ne haber oturmaya.
Burada da ünitesi var.
Şevnaz yenge.
Ben vallahi yemedim, içmedim bir
Binnaz yengemin ünitesi var. Şöyle göstereyim.
Bana bak.
yere gitmem.
Oturduğum yerden çekiyorum arkadaşlar.
Tamam bana oturmaya gel işte. Bir yere gitme de bana gel. Gelecek mi?
Gelin.
Bir gün ayarlayan da çağıran hepiniz. Gider karnımız açık.
Ne zeytini Binnaz yenge bu?
Buna kıvırcık diyorlar da şolar.
Ne diyor adına ya? Kıvırcık zeytin.
İyi zeytin bunlar.
Gemlik değil değil mi?
Hayır. İyi zeytin bu.
Bu Antalya'dan benim olan kardeşimin oğlu vardı, o getirmiş halama diye.
Ha.
Vallahi iyi kız.
Allah razı olsun.
Ben de aldın sanıyorum.
Bir bidon ettim. Dün de 5 kilo aldım.
Kaç aldın?
Onu dildirttim aşağı yattım 12'den.
Ben de alacağım ya. Çarşamba gün gitmem lazım.
Hı hı.
Gideyim de alayım gelen çarşamba gün.
Bizim zeytinler hazır yapıldı.
Şevik yengem de zeytinleri diliyor
Anne.
Kaynanacığım yapıyor.
arkadaşlar. Bıçağla kaklıyor.
Buyurun.
Alıyor mu kendi? Alırlar, yaparlar. Ondan sonra birer çift yollalar.
Allah razı olsun, her işime koşturun.
Bitim birer bir çift daha. Bitim birer çift daha.
Sağ olsun.
Cehennemin bir teyzesi var, kaçırmışım.
Hı?
Kiminkini kaçırmışsın katmeri diye.
Ya bu hiç aklıma gelmedi. Nazlı gel.
Şamata vardı ben gördüm de.
Neyi?
Nazlı geldi hem yardım et dedi. Bu da şey demedi.
Ha ona telefon ettik, o da ben okumadayım dedi.
Keşke Şevken gel bir desem daha güzel olur. Ederiz bir daha ederiz.
Oğlum şuraya otur.
Ya.
İyi ya Şevkenge gelmiş şimdi geri gitmiş. Oraya geldim utandım da buraya çıkarken utanmadım Şevkenge. Utanacak buramı kaldı.
Çıkmadım bile. Neden de?
Ay işte.
Biberlerin yanına geldim 5 dakika gidiyordum.
Etme oğlum etme.
Halil ne diye. Motoru sürüyor. Orada bir tarafta biber domates topluyorum. Biber domates toplamıyorum dedi. Kırmızı kırmızı bir kucak biber topladım. Götüreceksin dedi. İçinden onu atladım 1 kilo kadar.
Kim o?
Pakize'nin kocası. Pakize nerede? Bir o evde dedi bilmiyorum. Zebel olmasın. Daha onları aldım gittim bir kucak yana yaprağı oldum tavuklara atıveren diye.
Bak önüme bak. Şuraya otur. Şuraya otur. Şuraya otur. Çok uyun kötü.
Gel bakayım bir.
Onları yine bir kavanoz geli şey ediyor.
Cemile bak.
Daha çekmiyor.
Çekiyorum Binnaz yenge, az kaldı.
Çek çek.
Çekiyorum çekiyorum Binnaz yengem evine ne zaman geleceğim bakalım bir daha ben.
Çek bol bol dualarını çek.
Her zaman buyur gel. Bir de yukarıma buyurun gelin kuzuneyi yakalım.
İnşallah bir de.
İçine patatesi atalım.
Oh orada kahvaltı yapalım.
Ben yukarıda edem dedim. Cemile bak hem orada otururuz dedim.
He.
Anam da aşağıda yapmış mantıyı. Burada dedim ocakta yaparız hem dedim. Güzelce kuzu de yakarız dedim.
O zaman şey yapam.
Neydi?
Yukarı geldiniz mi lokum yapam.
İnşallah. Aç da havalar ısınsın da.
Ocağın onu uğraşmayın.
Dur.
Rüzgar yok.
Ne yazın gale?
Şey tarif et.
Ben mercimek aşını unuttum ya diyor. <laughs>
Yazık onun canı istediğin ki pişiriver bari.
Şimdi muz soyuverdim. Elma, mandalin. Ebeye de koydum. Bükme, katme, çay koydum gittim.
Afiyet olsun yesinler yaşlılar.
Demin diyor yiyemedim diyor. Şeysiz diyor, çaysız diyor.
Çayı sever mi?
Ben de şimdi çayla buradan şey ettim, sıcacık ettim.
Seve babaannem. Dedem aramaz.
Aldım gittim. Dedeyi de yattığı yerden alıp alıp yiyorum. Ya bu ne ya diyor, muzun yarısını eline verdiydim. Ben de muz ye işte dedim. Pek de sevmiyorum bunu ya diyor. Seversin seversin ye dedim.
Gene de yiyen de. Çocuklar mı geliyor?
Yattığı yerde kalan o meyveleri alıp alıp yiyor yazık ya. Ölüverse de üzüleceğim bir de.
Vallahi. Ya.
Bir de Allah çektirmesin, ikram etsin, beni versin yazık.
Amin. Vallahi yaşlılar da çok zor ya.
2 gün meletti bizi, hiç uyumadı. Hiç. Onu uyutmaya kalkıyor, bu su geliyor diyor. Abi iki kadın gelmiş, tutuverin benim elimden de bir kaldırıverin. Ne gavur bu karılar diyor, hiç de beni tutuvermediler diyor. Sen geliversen beni kaldıracaksın diyor bana.
Senin olduğunu bilmiyor.
Benim olduğumu bilmiyor. Lan bir tutuverin tutuverin çocuklar diyor. Bir de çocuklar böyle ellerini uzatıyor.
Yok kalkamam. Dur otur.
Benim ebe de bakıyorum. Ay neredeyse diyor ağladım bir de diyor.
Hoş geldin Yusuf Paşa.
Yazık.
Yusuf, ben su böreğinin aklarını açtım çıkarabileceğim suydan lan.
Gel oğlum.
Gel buraya gel bir.
Su böreği yedin de satın.
Su böreği çok geçerli. Köyde yani su böreği edin.
Vallahi bir yerlerden başlasak mı?
Peynir de pahalı Allah.
<laughs> Nazife ne?
Bir yerlerden başlayın tabii.
Bir yerlerden dükkan mı açsak ki Nazife biz?
Bir yerlerden başlayın yapın.
Akşam ya. Hı?
Ne olacak?
Biz becerikliyiz de aslında yaparız da.
Değil mi?
Yapacağım.
Bir ufadan başladın mı gider o.
Arkası gelir mi?
Arkası gelir her şeyin.
De etme şimdi.
Bir şeyi böyle iştahlı yapacaksın.
Ben vallahi çok 30'dan aldım şeyden.
Geçen sene okuttum.
Temiz yapacaksın.
Bahar'a bizim
Ben geçen sene okuttum.
Pratik yapacaksın, severek yapacaksın.
Bu sene okuttan ediverdim.
Buyur.
Hadi hadi ediverdim.
Ben alıcı olsam ben senden 30'dan 5 kuruş alırım.
Vay kuzum ben verdim annene.
Hemen de ben şimdi ekran ediverim orada sana iş etmem de.
Bükme katmer verdim.
Çay götürüversin annen abi burada.
Kaygat veren Şevket'i.
İçmeyeceğim.
Binnaz yengem çay pişirdi arkadaşlar da.
Yusuf çay var burada.
Helal et hakkını.
Çay içiyoruz
Ben
Hadi güle güle.
tekrar.
namazımı.
Nereye gidiyorsun Şevket yenge,
Bugün
Gidelim galiba. Bak
iyilik ya.
biz de gideceğiz galiba.
gidiyor su ayaklarımı bir merhem süreyim.
Hepimiz bir kalkalım Şevki yenge. Hepimiz bir, biz de kalkacağız.
Merhem süreyim bir ayaklarımı.
Değerli takipçilerim, bugün Binnaz yengemin evine misafir konuk olduk.
Peki ben kapını tutuveren de sen kapını
Allah razı olsun, güzel ağırladı. Elini kolunu sağlık. İkramlar için, yaptığı katmeler, bükmeler için, çaylar için. Allah razı olsun, elini kolunu sağlık değerli takipçilerim.
Var su böreği yok oğlum, nerede bulayım?
Afiyet olsun.
Binnaz yengem şimdi bizi sofra duası yapacak arkadaşlar.
Dur bekle be.
Hadi et de gidelim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bekle duvanı ben de alayım ondan sonra.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi Binnaz yengem başla.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Ellezete mene ve sekene minel müslimin. Devleti celilullah, bereketi halilullah, şefaat ya Resulallah.
Amin.
Sofra doluluğu için, nimet bolluğu için, yediğimiz tamlar cennet tam olmak için, bu evlerden, bu yurtlardan gelmiş, geçmiş, konmuş, göçmüş bütün mevtaların ruhu için, sofrası nur, sahip mamur, üzerlerimizden, üzerlerinizden, cümle Muhammed ümmetinin belaların, kazaların dert ve reffi için, arsın eksilmesin, taşsın dökülmesin, bu ganiye Hızır Aleyhisselam girsin.
Amin.
Allah'ım senin rızan için, gönüllerin muradı için, duaların, dileklerin, adakların kabulü için, bilhassa Allah'ım senin rızan, şerefin için, Allah rızası için, bütün ölmüşlerin ruhu için.
Amin.
Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, sana açılan eller hürmetine, sana yönelen gönüller hürmetine, sana yalvaran diller hürmetine, şu günlerin endiği saatler yüzü suyu hürmetine, cümle Muhammed ümmetinin sıkıntısından, derdinden, borcundan, her türlü musibetinden, üzerinden def ve refet ve ya Rabbim.
Amin.
Devletimizi, milletimizi, ordumuzu, yurdumuzu daima muhafaza eyle.
Amin.
Askerlerimize din kuvvetleri ver. Ölmüş askerlerimizin de ruhlarına şad eyle.
Amin. Amin.
Allah'ım senin rızan için, gönüllerin muradı için, cümle Muhammed ümmetinden Allah razı olması için, Allah rızası için El Fatiha. Allah.
Muhammed.
Elhamdülillah.
Ağzını dilini sağlık Binnaz yenge. Allah'ım dualarım.
Cümle Muhammed ümmeti kimler dualar istiyor, kimler rızık istiyorsa hepsine Allah cümle Muhammed ümmetine nasip etsin inşallah.
Amin. Amin. Allah razı olsun. Ağzını sağlık.
Sizden de Allah razı olsun. Ayaklarınız başına hac ümre sevapları versin.
Amin.
Her zaman beklerim. Hep sizleri de beklerim. Cümle Muhammed ümmetini buyursun gelsin isteyen, dileyen. Binnaz Kaya'nın evi, Binnaz Hoca'nın evi dedim mi herkes nasip etsin Allah.
Allah herkese nasip etsin.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz böyle kıymetli takipçilerim. Tekrar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.
Dostça.
Dostça kalın.